Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yekuluna riba la yekumuna illa kema yekumul lezi yetebetuhu şeytanu minel mes. Zalike biyennehum kalu innemel beyyuğu mislur <laughs> riba. Ve halallahu'l beyyuğu ve harramer riba. Femen caehu mevezzatu rabbihi fenteha felehuma selef ve emruhu ilallah ve men ade feulayk asabün nere hum fiya yemha kullahu riba ve yurbis sadekat vallahu la yuhibbu kulle kefarin esim innellezine amenu ve amilus salihati ve kamus salati ve atevu zekate lehum ecruhum inde rabbihim ve la hafvin aleyhim ve la hum ya yuhellezine amenu tekullah ve zeru ma bekiye riba in kuntum mu'minin fe illem tefalu fezenu min ve resuli ve in tübtüm felekum ru'usu envalikum la tazlimûne <Sessizlik> ve la tuzlemun ve in kana zu fe neziratun ila meysera ve entesaddeku hayrul lekum in kuntum talemun ve teku yemen turce u nefihi Allahü sümmetü ve fakülü nesim makesebet ve hümla yüzlemün. Ya yuhellezine amenü izat edayen tüm bideynin ilâ ecelin müsemmen fektübü ve yektübü beyneküm kâtibun bil adli ve la yebe en yektübe kema alemehullahi fel yektübü. Velümlil lezi aleyhi hakku ve yetekillahi rabbehu ve la yebe hasmin hu şey'a. Peynikane lezi aleyhi hakku sefihen ev daifen ev la ev yumillahu ve felümlil veliyhu bil adl. Ve teşhidu şehideyn min ricalikum. Fe illem yekuna raculeyn fe raculu ve imra'atani mimmen tazavne min şehidayi ente dille. Feth-i zekir-i ahdahümel Ve la yebeş-ü Ve la emü en en-çektü-bûh-ü ev-kebîran ilâ eceli. Zâliküm akset indallâhi ve akve li-şeyâdeti ve ednâ illâ tertâbu illâ entekûne tüccâraten hadâraten tudîrûnehâ beyneküm feleysâleyküm cunâhün illâ tek ve eşidü izat bayatüm ve la yuzarra katibü ve la şehidim ve intef alü feyin nehu füsüyukum biküm ve tekullah ve yuallimikümullah ve Allahu bikiyle şeyini alim. Sadakallahu lazim. Subhan Rabbi kerabilizeti amma yisifun ve selamun alel murselin ve alhamdulillahi Rabbi alemin. Ka belmin ve şümezzene verhem meutaniya bi hürmetilli Fatiha